Bu Kobani'nin faturası ümmete kesildi, Kur'an-ı Kerim'e kesildi, çarşaflılara, sakallılara kesildi. Burada IŞİD'den hiç alakası olmayan Müslümanlar, dini bütün, mütedeyyin insanlar zarar gördü. Onlara zulümler yapıldı. Bir olay hasıl olduğu zaman bunu bütün İslam'a mal etmemek lazım. Kur'an-ı Kerimler yakılmaması, ayaklar altında gezilmemesi lazım. Bu bizim mukaddesatımızdır. İslam bizim mukaddesatımızdır. Kimse İslam'a zarar veremez. Kimse Kur'an'a zarar veremez. Ümmet ayağa kalkmalı. Ümmet kendine gelmesi lazım. Kur'an'ımıza, mukaddesatımıza sahip çıkmamız lazım. Bu Kur'an'ın sorumluluğu ümmetin üzerinedir. İslam'ın sorumluluğu ümmetin üzerinedir. Buna kimse gelişi güzel zarar veremez, ziyanda bulunamaz. Müslümanların kıblagahı, mescitlerine zarar veremez. Ümmet bu konuda uyanış içerisinde olması lazım. Gayrimüslimden başka kim yakabilir? Müslümanın mukaddesatıdır Kur'an-ı Kerim. Sen bir sakallı kardeşin gördüğün zaman etkilenmen lazım, duygulanman lazım. Ona hayır duasında bulunman lazım. Buna sen zulüm edemezsin. Buna hakaret edemezsin. Kur'an'a, İslam'a hakaret, zulüm edemezsin. Bu Kobani'de bahane edip burada fitne çıkaramazsın da. Buna Allah'ın izniyle Müslümanlar müsaade etmez. Müslümanlar yer vermez inşallah. Sen Kur'an'ı küçültemezsin. Ebu Cehiller bile buna uğraştı, yapamadı. Dedeleriniz bile yapamadı bunu. Siz hiç yapamazsınız Allah'ın izniyle. Bu Kur'an'ı Allah koruyacak, Müslümanlar korumayacak. Allah'ın sorumluluğu altında. Biz sahip çıkacağız. Biz bundan sahip çıkmayla, hamallık ile mükellefiz. Allah ayet-i kerimesinde buyurduğu gibi ahirete kadar bunun mükellefiyeti Allah'a aittir. Allah Resulü de Furkan suresinde buyurmuştur. 30. ayette وَقَالَ رَسُولُ يَا رَبِّ اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. Ya Resul şikayette bulunuyor. Ya Rabbi, muhakkak ki benim kavmim Kur'an'ı terk eder hale geldi. Şimdi terk ederden ziyade hakaret eder hale geldi. Düşmanlık eder hale geldi. Bu en son olayda vurmak haline geldi. Kur'an'ı ayaklar altında top oynar gibi oynar hale geldi. Buna ümmetin uyanması lazım. Buna ümmetin sahip çıkması lazım. Allah rızası için bu vahdet ve tek vücut olması lazım.